Savaşçı yeni bölümü ne zaman yayınlanacak? Savaşçı dizisinin yeni bölümleri hangi kanalda başlayacak? Hangi başrol oyuncusu diziden ayrıldı? Bütün bu soruların cevabı ve daha fazlası videomuzdadır. Öncelikle Savaşçı dizisinin bir an önce başlamasını isteyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın, biz de sayımızı görmüş olalım. Savaşçı dizisinde başrol oyuncusu olan Kaan Bozok rolündeki Berk Oktay'ın diziden ayrılmasının üzerine dizimize yeni bir başrol oyuncusu dahil olacaktır. Şimdilik kim olduğu belli olmasa da büyük bir oyuncunun geleceğini şimdiden belirtelim. Savaşçı yeni sezon için meraklı bekleyişi devam ederken dizinin yeni kanalı belli oldu. Dizinin yeni sezon çekimlerinin bir türlü başlaması nedeniyle endişe duyan izleyiciler için sevindirici haber geldi. Fox T V ile yollarını ayırmaya karar veren Savaşçı dizisi artık Kanal D ekranlarında yayınlanacak. Peki Savaşçı yeni sezon iki bin yirmi ne zaman başlayacak? Savaşçı dizisinin yeni bölümleri Kasım ayının sonlarına doğru yavaş yavaş ekranlara gelmeye başlayacak ve yollarına yeni başrol oyuncusu ile devam edecektir diyelim ve videomuzu bitirelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın, hoşçakalın.